Ama sanki açık.
Hadi.
Merhaba arkadaşlar, bugün babam en çok istediğim bir şey almış. Lol bebeği. Lol bebek almış. Ee, çok güzel. İçinden neler çıkacak ya, bu bebekler de var. Acaba içinden ne çıkacak çok merak ediyorum.
Açalım mı şimdi kızlar?
Evet.
Önce e, hangisinden başlayalım? Tek tek açalım.
Ben, ben, ben.
Ha? Tamam. Tamam, seninkini açalım. Hadi aç bakalım.
Ya, şurada.
Bakayım nereden aç? Önce bir bakalım şöyle içinde neler çıkacakmış bakalım böyle lol bebeğimize.
Burada malzemelerine bakalım.
Böyle kocaman bir yuvarlak.
Yedi tane paket açacağız.
İçinde diyor yedi tane diyor sürpriz var diyor burada. Bebeğimiz, kıyafet, gözlük, artık bir, e, biberon, ayakkabı ne çıkarsa. yedi sürprizimiz var diyor. Biz de bu sürprizleri merak ediyoruz değil mi? Ben vallahi dayanamayacağım.
Evet, hemen açmak istiyorum.
Şuradan aç, şuradan açıyoruz. Fermuarlı kısmında.
Tamam.
Aç bakalım.
Ya bir sürü paket var.
Allah, bu bir sürü paket yapmışlar. Biraz şey olalım diye mi? Şimdi bunu açtık. Bak bunun içinden ne çıktı?
Aa, sticker çıktı.
Stickerlar var burada. Evet, biraz emoji gibi stickerlar var. Ağlayan, göz kırpan, ağzından su çıkaran, değil mi? Suya giren böyle sticker çıktı.
Hadi açıyorum.
Bakalım diğer paketlerden ne çıkacak?
Aa, bak çıkacak.
Şimdi ilk onu çıkardı.
Buradan
Bakın bunda ne çıkacak?
bunu çıkaracağım.
Bekleyelim biraz. Bekleyelim biraz. Açalım bakalım.
Çok heyecanlıyım. Bu ne?
Bu nedir? Ayakkabıları. Şöyle gösterelim. Evet, ayakkabılarımız çıktı lol bebeğin. Ayakkabıları çıktı.
Bunun içinde ne var çok biliyor, biliyorum.
Hmm.
Yumuşak bir şey olduğu için biberon olabilir.
Ama bunların hepsi yumuşak zaten. Ama doğru bildi. Biberonumuz çıktı. Bebeğin, lol bebeğin biberonu çıktı.
Açıyorum, açıyorum. En güzel yerini açıyorum şu an.
Bunu da kır. Oradan bir tane daha çıktı.
Aa, bebek çıkması. Aa, bu zaten açık çıktı.
Hayır, bebeğimizin kıyafeti çıktı.
O mont değil mi?
Kıyafeti işte. Bu da lol bebeğimizin kıyafeti. Çok tatlıymış değil mi? Şimdi en son kısmına ulaşalım. Neyimiz çıkacak?
Bebeğimiz.
Bebeğimiz.
Hmm.
Dur bakalım. Bebeğimize, bebeğimize geldik. Açıyoruz. Heyecanlı mıyız? Nasıl bir bebek acaba? He?
Bilmiyorum.
Öyküye bakın arkadaşlar. Dondu.
Siyah saçlı.
Ay bakın çok tatlı ama bu ya.
Tatlı.
<laughs> Öykü çok seviyor böyle küçük oyuncakları. Tam onluk bir oyuncak bu.
Öykü sana da bu çıkacak. Göstereyim mi?
Daha belli değil Öykü'ye ne çıkacağı. Şu, şimdi bunlar ne bakalım, bunlara da bakalım.
Şurada yazıyor. Çıkmasını istemiyorum.
Bak, bakalım bize hangi bebek çıkmış. Buradan bakalım mı? Evet, buradan Athletic Club'dan Hobbs M V P bebeğimiz çıkmış bize, değil mi?
Evet.
Şimdi bunun kıyafetleri ve ayakkabıları var. Bunları giydirelim mi?
Evet.
Hadi bakalım giydirelim.
Ay. Ayakkabılarını da ben.
Öykü de sabırsızlanıyor. Hala kendine ne çıkacak merak ediyor. Biz de merak ediyoruz Öykü.
Ama Öykü böylece kız
Bana
Hı, şöyle giydiriyoruz bebeğimizi.
çıksın diyor. Bana bu çıkmasını istemiyorum. Şey çıkmasını istiyorum.
Tamam. Ayakkabıları.
Evet.
Ayakkabılarını da giydirelim. Ay çok güzelmiş kıyafetleri de ya. Şöyle. Bu ayakkabıyı da giydirelim. Hı. Hazır mıyız?
Evet.
Şimdi burada da standı var bunun, bebeğimizin. Bunu bakın standına böyle koyabiliyorsunuz isterseniz.
Ayakkabısız olmuyor.
Bu şekilde bebeğimiz de böyle standında duruyor isterseniz. Çok güzel ama ya. Bak bunları da çok beğendim ben. Şimdi bu bebeğimizi bir suya sokalım isterseniz. Suda, suda ne oluyor ben de bilmiyorum vallahi.
Bakalım ne oluyor.
Değişiyor mu? Biz beraber bir bakalım ona, bebeğimize. Şöyle suyu...
Bebeğin saçının rengi değişiyormuş.
Belki bu bebek değişmiyordur. Biz daha yeni aldık arkadaşlar.
Çünkü bebeğin saçı böyle gözüküyor.
O yüzden biz de inceliyoruz.
Suya sokunca böyle olabilir mi acaba suya sokunca?
Ee, orada. Bakalım. Merak ediyoruz. Suya girelim mi?
Evet.
Hadi bakalım. Giriyoruz suya.
Ay.
Hı.
Kafası büyüyor.
<laughs> Büyüyor bebek değil mi? Sanki başka bir şey olmuyor gibi. Boğuluyor mu ne? Ne yapayım? Çıkartayım mı bunu? <laughs> Hadi bakalım çıkartalım. Şu bir de şimdi bu, bu biraz buzlu suydu arkadaşlar. Şimdi bir de sıcak suya sokacağız. Bu da sıcak su.
Evet.
Hiçbir şey değişmiyor. Sadece kafası büyüyor.
Şöyle. Büyüyor. Bebek büyüyor. Suda büyüyor. Çok tatlı gözüküyor ama ya. Bayıldım. Bakalım.
Seveceğim, seveceğim.
<laughs> Ay bu bebek ah.
Bu yoksa video değil, eşek şakası değil mi?
<laughs> Yok, videoydu. Şimdi bir de biberonumuz var değil mi?
Evet, biberonu ben doldurabilir miyim?
Doldur bakalım hadi.
Bu sıcak, bu soğuk.
Sıcak su.
İç, içeceğim.
Hadi içir bakalım. Gel. İçir. Şöyle döndür. Hı, içir.
Yavaş yavaş içiriyorum ki dökülmesin.
Sık bakayım. İçir, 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 içir. Soğuk su mu verdin?
Evet, hasta olsun diye. <laughs>
<laughs> Şimdi bir şey yap bakayım. Böyle. Dur bir dakika, biz böyle içirelim. İçti suyunu.
Ben sıkacağım.
Şöyle kaldır. Şöyle sıkalım. Allah! <laughs> Bu bildiğin su, <laughs> su tabancası masal.
<laughs>
<laughs> Vallahi lol bebek.
Bir de yemeği istiyorum.
<laughs> Lol bebek değil, bu bir su tabancası arkadaşlar. <laughs> Hadi öbürüne geçelim mi? Biz öbürünü merak ediyoruz. Geçelim mi Öykü?
Evet.
Hadi bunu koyalım, standına koyalım bu bebeğimizi. Hadi Öykü açıyor. Bakalım bir şey çıktı. Önce dur bir bakalım. Çıktı. Ne çıktı bakalım önce bir.
Bir şey çıktı. Benim gibi sticker oluyor.
Bir tane sticker çıktı.
Evet.
Elbise ve vantilatör var. Bir tane sticker'ımız çıktı. Onu koyalım buraya. Bakayım bir şey daha çıktı.
Kart.
Bir sticker daha. Aynı stickerlar. Ağlayan, ağızdan su çıkaran, yüzen, göz kırpan.
Oo, benimki böyle çıktı.
Çok güzel değil mi?
Benimki böyle çıktı.
Seninki de böyle. Seninki böyle çıktı. Senin başka bir bebek çıkacak anlaşılan. Sevindik. Aynı bebek çıksaydı ne olurdu? Heh, onu açalım. Gel. Ver bakayım.
Ben ondan ne diyecek?
Vallahi bilmiyorum da beyaz zor çıkacak.
Ondan mı?
Hı. Açtık. Ay bunda da küçücük ayakkabıları var.
Ayakkabıları. Çok güzel ayakkabıları.
<laughs> Şöyle arkadaşlar küçücük ayakkabıları var. Bunu da çıktı.
Bebeğin ayakları küçük çıkacak.
Bakalım. Başka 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 başka. Nerede? Fermuarı takip ediyoruz.
En güzel yerine geldik.
Şurayı da açalım. Burayı da açıyoruz.
Ben açabilir miyim?
Bebeğimiz çıkıyor.
Bakalım oradan ne çıkacak.
Kıyafet mi?
Bebeğimizin kıyafeti bu arkadaşlar.
Çok tatlı.
Evet.
Tacı çıktı galiba. Tacı.
Taç çıktı değil mi Öykü? Onu da buraya koyalım.
Taç.
Ben bir fotoğrafı götüreceğim.
Şimdi sıra geldi bebeğimize.
Bebeğimize.
Bakalım hangi bebek çıktı bize.
Oo. Arkana açıkmak demiştim.
Oo!
Aa, Öykü, Öykü haklıymış.
Neymiş bu bebek?
Baleci bebek çıkmış. Öykü haklıymış.
Baleci bebek mi? Evet, Öykü çok istiyordu burada gördüklerinden. O çıktı. Bakalım hangisiymiş bu? Buradan Fans bebeğimiz çıktı.
Evet.
Şimdi onu da giydirelim mi Öykü?
Evet ama ben ayakkabısını giyeceğim.
Dur. Giydir bakayım ayakkabılarını.
Uuu, çok güzel oldu.
Öykü haklıymışsın.
Hadi öbür ayakkabını da. Evet, Öykü çok istemişti. Tamam.
Onu da taktım.
Tamam.
Şimdi elbiseni.
Elbisesini de giydir. Elbisesini biz giydirelim arkadaşlar.
<laughs>
Kolunu geçirdik tekini. Evet.
Ta.
Elbisemizi giydik. Tacını da tak.
Ee.
Bakalım döndür. Çok güzel oldu. Onu da standını hazırlayalım mı? Biz önce standına takalım.
Hmm.
Şöyle standı var arkadaşlar.
Benim de.
Tadım.
Bunu buraya takıyorsunuz. Tamam. Şimdi standına koy bakalım bebeğini.
Stop.
Önce bir.
Ayakkabılar çok güzel.
Evet. Ayakkabıları böyleler. Bakın çok güzeller değil mi? İkisi. Şimdi bebeğimizi ne yapıyoruz? Suya sokuyoruz. Bakın bu bebeğimiz ne yapıyor? Şimdi bu bebeğimizi de bir suya sokalım bakalım. Bir şey oluyor mu? Ben merak ediyorum.
Sonra kafası da sıkar bak.
Sanki biraz böyle saçının rengi değişiyor.
Altına işiyor.
<laughs>
Evet, altına işiyor.
Evet, bir de altını işiyormuş.
Biz denedik, altına işiyor.
İşesin mi altına?
Evet, ben işlettirebilirim.
Hı?
Ben yetiştirebilir miyim? İlk önce ben.
İşet bakayım.
Sıkıyor gibi bak. İşiyor, altında bir delik var.
Allah. <laughs> Bir sen eksiktin altını işeyen.
Al.
Bir de şöyle yakından yapalım, işletelim.
Şimdi bir daha. Bir daha ben de.
Dur, yakından şöyle bir gösterelim. Hı? Şöyle bir gösterelim.
Altında bir delik var.
Allah.
Bibelarımı topluyorum.
<laughs> Şimdi onun şeyi nerede? Biberonun gibi olan. Şuna da su koyalım. Ağzından mı çıkaracak?
Tacın, tacı nerede?
Ne yapacağım?
Ağzından mı çıkaracak, altından mı? Altından çıkarıyor. <laughs> Ağzından çıkarmıyor bu bebek. Altından çıkartıyor.
Çünkü o işiyor.
Evet, işiyor bu bebeğimiz.
Suyu benim de öyle oluyor. Suyu içiyorum, tuvaletim geliyor.
Evet arkadaşlar, lol bebeklerimiz bunlardı. Biz e, özelliklerini tam bilmiyoruz. Biz de sizin gibi açınca yeni açtık, yeni öğrendik. Daha birçok lol bebek tanıtımı yapacağız. Onları da inşallah bilinçli bir şekilde tanıtırız, değil mi? Standlarına koyalım mı? İnşallah siz beğenmişsinizdir. Çok tatlı bebekler. Biz çok sevdik bu bebekleri.
Annemin yanıma koy, tamam mı? Bu yatağın üstüne.
Tam öykülük. Öykü küçük bebekleri, küçük oyuncakları çok seviyor.
Aynen böyle sıkmalı böyle.
Evet. Bir de su fışkırtıyor.
Kafası yumuşak olduğu için.
Tam oldu. Gördüğünüz gibi bebeklerimiz hazır.
Şimdi öbürlerine. Bunlar.
İki tane çok tatlı lol bebeğimiz oldu. Bir dahaki videoda iki tane daha lol bebek tanıtacağız. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın, değil mi kızlar?
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Bekliyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.